Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selina Yağmur. Bugün böyle değişik bir açılış <laughs> yapayım dedim. Kamera şu an çok garip duruyor. Şöyle yapınca aşağıya gösteriyor. Kafamı şöyle tutmam gerekiyor. Evet, bu yeni ceketimi size göstermek istedim. Bugün biraz yoğun bir gün olacak, böyle günlük vlog gibi çekeceğim bunu. Şimdi şeye gidiyoruz, kahvaltıya. Simit peynir yemeye. Haydi bakalım. Gidelim. Benzinimiz de yok. Ana sinyalimiz açık kalmış. Benzinimiz yok. Benzin de alacağız. Önce şu karşıdaki simitçiye gidelim, kahvaltımızı edelim ya. Vallahi çok acıktım sabahtan beri. Motobike İstanbul videosunu ayarladım falan filan. Yani geceden editlemiştim. Sabah yüklenmesini bekledim. Ee, öyle olunca da biraz sıkışıktım. Neyse, geldik şimdi. Evet, kahvaltımızı ettik. Şimdi benzin almaya gidiyoruz. Oradan okula gideceğiz. Fakültemizin maçı var. Yani mühendislik fakültesinin maçı varmış, futbol final maçı. Yakın arkadaşım da orada oynuyor. O yüzden gideceğiz. Maç ikideydi. <laughs> Neyse, ikinci yarıya yetişiriz herhalde. Allah nasıl kısmet ederse. Yavaş yavaş gideceğim çünkü rüzgar var bayağı. Bugün bir de maçtan sonra M T yüz yirmi beşte arkadaşımla görüşeceğiz. Onunla biraz gazlayacağız. O zaman da çekeceğim. Cidden aşırı rüzgar var. Önüm de açık azıcık. Önümü iyice kapatayım bari. Kısa kollu giyecektim bir de ben bugün. on sekiz on dokuz derece olunca, ama haftaya sonunda havalar güzelleşiyor ya. Şükür. E, güzelleşemedi. Mayıs'ın ortasına geldik normalde. Bu zamanlar kısa kollu giyiyor oluyorduk. Aklı kelden, benzini şelden miydi? <laughs> Benzin almaya gidiyoruz Shell'den şu an. Şunlar da benim GoPro aparatlarım. Instagram'da görmüşsünüzdür zaten. Hani video çekiyorum ya böyle kendime. Of, taşlara bak, tam da kenara attırmışlar. Ya da şu tarafa gideyim ya. Kolay gelsin.
yüz elli liralık olacak abla. Efendim.
Neredesin?
Şu an benzin alıyorum. Ana yoldan çıkacağım yola.
Ha, daha yeni çıkıyorsun.
Kolay gelsin. Sen geç kalacağım deyince kahvaltı ettim ya.
Ha, ben de çıkıyorum şimdi.
Tamam tamam, aynı zamanda geliriz ya yaklaşık çünkü.
Nereden gireceğim Yağmur ben? Hastanenin oradaki girişten mi?
Evet evet, hastanenin girişinden.
Tam o taraftan yani.
Tamam, girişte buluşuruz.
Tamam, girişte bekliyorum hadi.
Tamam yavrum, hadi bay bay. İyi, Serra da geliyormuş. Yalnız başıma gitmekten biraz çekinmiştim. Serra ile gideriz. Lastiğim sardı çok fena. Kaydı yani. Sanayiye girdik. İn olayım. Sanayi piyasasına hoş geldiniz. Hadi ama be. Ya benim lastiğim sarıyor bugün. Neden öyle yapıyor? Çok kayıyor. Aşırı kayıyor. Acaba benzinlikte benzin falan mı yap oldu? Ya da yağ falan. Çünkü normalde bu kadar kaymıyordu. Ya da daha ısınmadı. Soğuk da hava. Bilmiyorum, bakalım göreceğiz şimdi. Yine de çok riske atmayalım bugün. Okula gidiyoruz bu arada ha. Vallahi bu sene hiç okula gitmedim galiba. Bu sene hiç okula gitmedim mi? Bir düşünme, ha gittik sahaya. Depremden önce gittik. Depremden sonra hiç gitmedim bir daha. Okullar açık yani. Şey, online de gidebiliyorsun, yüz yüze de gidebiliyorsun. Ama ben tabii ki ikisini de tercih etmiyorum. <laughs> Çok fena rüzgar var ama şimdi ana yola çıkınca rüzgar yüksek ihtimal arkamızdan esecek, bu kadar etkilemeyecek. Umarım. <laughs> Öyle öyle. Çık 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 çık. Oha. Nasıl çıktı lan? Biz de çıkalım. Adamın camı kırılmış lan. Ön camı.
Telefonumuz sol cebimdeymiş. Sabahtan beri sağ cebimizi kontrol ediyoruz ya. Ne rüzgar. Ne zaman çarşıya gidecek olsam zaten rüzgar oluyor. Bu arada egzozuma bir şey demediler. Ee, geçen işte ışıklarda duruyorum. Trafik polisi geldi yanıma durdu işte, motosikletli trafik polisi hem de. Ondan sonra ben azıcık böyle tırstım tabii. Bir şey der mi acaba falan diye. Sonra dedi ki kazasız belasız kullan dedi. Ben de inşallah siz de dedim. Bir sıkıntı olmadı. Dönüşte çevirme var herhalde. Yok lan, çevirmiyorlarmış. Takılıyorlar öyle. Arkayı şu şekilde kontrol etmeden rahat edemiyorum ya. Sahi Bigadiç'e de buradan gittik lan biz. Okula ne zamandır gitmiyoruz ama her yere gidiyoruz valla. İyi kalktık ha. Ama şuraya radar koyuyorlar bazen. Belli olmaz. Mercedes'i de tokatladık da. <laughs> Benim psikolojim bozuk olabilir mi? Okuluma geldik. Ama derse değil tabii ki.
Şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Bakalım Serra gelmiş mi? Aha gelmiş valla. Serra biliyorsunuz hiçbir aktivitemde beni yalnız bırakmıyor. Ben isterse saçma sapan bir şey söyleyeyim, ona bile gelir yani. <laughs> Evet, yine Serra Hanım'la birlikteyiz. <laughs>
Vlog mu çekiyor?
Hadi gidiyoruz. Yine iki siyaset yaptık Serra'yla. <laughs> Bu ara zaten tek konuşulan konu olabilir. <laughs> Serra'm da arkamda. Bu fakülte benim fakültem arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten geliyoruz. İnşallah maçta esmeyen bir yerdedir. Ha fakültem. Selamun aleyküm. <laughs> Kanka benim telefondan konum açsana. Benim telefon, benim telefondan. Kamil atmıştı konum. Hayır, internetim kapalı. <laughs> Konum yok mu? Neresi? <laughs>
A few moments later.
Kanka bence aşağıda gel. Oğlum bu ne lan? üç ay önce geldiğimizde her yer dop doluydu. Şimdi şu okulun haline bak. Kamil geldiğimizi anlasın. Evet arkadaşlar, Kamil kankamın maçına geldik. Loy loy loy. <laughs> Kamil Mühendislik Fakültesi oley. Ne aldın lan? Ajanda değil mi? He?
Far far.
Far mı? Benim ajanda sanışım. <laughs> Oha çok tatlıymış ama dışı. Bana da bunu hediye almış Serra. <laughs> Oo, tam düğünlük lan.
Zaten yaz için aldım.
Oha, bunlar.
Ne yapıyorsun falan. <laughs>
<laughs> Dur şunları bastırayım tek.
Bak senin motorun şu olur, şu olur.
Bunlar nasıl? E zaten. <laughs> Evet arkadaşlar, maçı izledik geldik. Yenildik ama. Olsun ya. Eğlenceliydi gene. Sağlık olsun diyelim. <laughs> Ve anahtarı arıyordum. Ve anahtarı <laughs> burada bırakmışım. Allah'a şükür Balıkesir'de yaşadığım için bir sıkıntı yaşamadık. Şimdi Serra'yla bir şeyler içeceğiz inşallah. Oraya doğru gideceğiz. Vallahi açık. Evet, okuldan çıkıyoruz şimdi. Şimdi M T yüz yirmi beşli arkadaşımın yanına gideceğim. Biraz onunla gazlayacağız. Bugün de hava beklediğimden çok daha soğuk ya. Ve rüzgarlı. Rüzgar olmasa bir tık iyi de rüzgar olması kötü etkiliyor. Zaten bizim videolarımızın genelinin konusu rüzgar oluyor. <laughs> Bu arada son motosiklet fuar videomu izlediniz mi? Çok fazla orada size konuşamadım. Çünkü ben de ilk defa gidiyorum. Çok fazla bir şey bilmiyorum. Biraz kafam motorlara kaydı. O yüzden pek fazla bir şey konuşamamışım. Daha çok motorları göstermişim. Böyle yer olarak nasıl bir yer olduğunu falan. Benim gibi gitmeyen varsa onlara göstermiş oldum. Bu şekilde inşallah beğenmişsinizdir. İnşallah bu videomu da beğenirsiniz.
<laughs> Serra gidiyor. Serra bir geçe ben Balıkesir'e dönüyorum. Kankamla burada yollarımız ayrıldı.
A few moments later.
Ya yolumu mu kesiyorsun?
E zaten. Kanka sen önden gideceksin.
Nereye gidiyoruz?
Hiçbir fikrim yok.
Genel tur atıyoruz.
Genel tur atalım. Ama motorun çok açıktı. <laughs> Motorun...
Yine anahtarımı almayacaksın değil mi?
<laughs> Sen aldın beni.
Milletin intikamını almayacaksın değil mi?
<laughs> Geçen sen yaptın, sıra bende bu sefer. <laughs> Evet, bizim Max motor temizliği arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizim maksimum e, motor şöyle.
Evet, bugün motor temizliğindeyiz.
Oh, tamam, çok güzel oldu. Pislik içinde.
Bebeğim. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Kanka dur dur. Dur. Devam devam devam. Evet. M T'li arkadaşımla buluştuk. <laughs> Biz ikimiz tek. Tüm piyasaya denk. Sude'ye de inşallah R yirmi beş alacağız. Geçen bayiye gittik. Tabii ki bayide motor yok. Şaşırdık mı? Hayır. Bayiye motor gelirse inşallah alacağız. O da artık bir R yirmi beşli olacak. M T'den sonra alışabilecek mi bilmiyorum ama. Eee R yirmi beşi ne zaman geliyor ya?
Kanka Doblo'yu sattık, buna gidiyoruz.
<laughs>
Yamaha açık mı?
Ne?
Yamaha açık mı?
Açıktır. Saat kaç?
Şunun şeyini sıktırsak ya ya.
Tamam gidelim.
Kayıyor çünkü.
Tamam gidelim. O zaman oraya gidiyoruz.
Aynen.
Tamam. Şeyden giriyoruz. Aqua Park'ın oradan, biliyorsun değil mi? Okey.
Alırım anahtarını.
Arkadan trafik polisi falan gelirse yalnız. Kanka geçen durdu yanıma bu arada. Bir şey demedi.
Bir şey söyleyeceğim de bu şey çıkışta değil mi?
Öyle de bilmiyorum yani.
Ee?
Evet, şimdi Yamaha'ya gidiyoruz. Sude'nin vidası gevşemiş. Yaptıralım bakalım. Evet, ne trafik demiyoruz. Hep burada bu ne trafik demiyorum çünkü biliyorsunuz ki motorcular geçiyor abi. Sude geçecek mi bakalım? Geçiyor. Vallahi ikili gazlamayı özlemişim. Sude ile bir de daha çok özlemişim. Sude ile sanırım en son kazadan önce bir vlog atmıştık. En son vlogum zaten o. Biliyorsunuz ki Allah ikimize de öyle şeyler yaşatmasın. Yani ikimize değil, hiç kimse öyle şeyler yaşatmasın. Ana benim sinyalim bayağıdır açıkmış ha. İnsan söyler. Arkadaşlar niye söylemiyorsunuz? <laughs> Bir teker teker. Teker yap kanka. <laughs> Tabii bizde öyle şeyler yok. <laughs> Biz rahat kullanıcılarız arkadaşlar. Teker bizde teker. <laughs> Tekerin bizle alakası yok. Kanka. Şurada aşağıya ineceğiz. Aşağıya. <laughs> Gel. Biz geldik. Sildin mi? Ha.
Paspas yaptık.
Vallahi de. Ya şaka. Ha tamam, şuraya giriyorum. Evet, bayiye geldik şimdi. Vlog çekiyorum. Japon ustayı bilenler bilir zaten.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şey çekiyorum sana.
Merhaba.
Şey mi çekiyorsun?
Evet, vlog çekiyorum.
Haber niye vermedin bize?
Ama bugün öyle vlog değil. Yok yok. Bugün gezme vloguydu, Sude dedi.
Anladım, gazlamaktan geliyor o zaman.
Aynen.
Tamam.
Daha yeni çıkacağız hatta.
Tekerler yerinde duruyor değil mi?
Duruyor duruyor.
Tamam. Tekerlekler yerinde dursun bence.
<laughs> Teker nerede?
Teker babana sor. <laughs>
Aa, kapatayım şunu. Kolay gelsin. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Ne?
Nereye?
Yapıştır ya. Artık aynam var. Sıkıntı yok.
Ne, sen önden git, ne tarafa gitmek istiyorsan bana fark etmez.
Buradan sanayiye mi çıkıyor?
Hı hı, ikinci kapıya.
Sence gidemez.
<laughs> Hadi gidelim.
Oğlum en fazla yol orada var.
Bizim klasik aktivite.
En azından oraya giderim.
Dikkat et. Tamam dur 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 dur. Şu hissiyata bayılıyorum ya. <laughs> Evet, Yamaha servisine buradan teşekkür ediyoruz. Sude'nin aynası dönüyordu. İki dakikada hallettiler sağ olsunlar. Aa, siz ya. Sinyali falan yaktın. Kornaya basayım diye. Gördün mü? Çarpıyordum. Mal. Gerizekalı ya. Çukura girmeyeceğim diye bizi öldürecek. Tövbe tövbe ya Rabbim ya. Ne değişik insanlar var ya. Saygı yok, saygı bize. Trafikte herkese saygılı olmanız gerekiyor. Araba sürücülere. Deyip sonra <laughs> arabaların sağından tokat. Oha!
Oha! Nasıl geçeceğiz buradan biz?
A few moments later.
Kanka şuradan sağa gidip avlunun içinden mi gitsek? Hadi gel. Sude nereye gitti lan? <laughs> Seni kaybettim.
Ben buradayım.
<laughs> Yavaş Sudem yavaş. Şunun ne yapacağı belli değil. Bu salak kesin ha. Sola dönecek.
Orada üç yüz altmış kamera gerek yok.
Evet gerçekten ya. <laughs> Heh, devam devam.
Biz ikimiz tek, tüm piyasaya denk. Yemin ederim hepsini yeriz cano.
Sude ile bizim klasik gazlamamız her zaman Bostancı'ya doğru oluyor. Aa, telefonum çalıyor. Telefonum çalıyor ama babamın yanında açabilirim şu an. Babamın yanına uğrayacağız bir. Ya abim ya. Daha yavaş geç. Sude yavaş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kalabalık bu ne trafik. Evet, iki dakikalık babamın yanına uğradık. Bir ne yapacağımızın hesabını <laughs> verdik. Şimdi hesabını vermek değil de haberini verdik diyelim. Ne oluyoruz? Vizörüm havasız kaldı. Sude yaya, Sude yaya. Bekle bekle bekle. Heh. Ben geçemeyeceğim. Geldim geldim. Anca geldim. <laughs>
Ben geçtim, sen kaldın orada.
Aynen. Balıkesir merkez, akıllı olsun herkes. Tokatlayan bir scooter. Aha geçtim. Sarıda geçtik. Ortada kaldık. Ortada kaldık. Ben ışığı görüyorum, sana söyleyeceğim. <laughs> Işığı görüyor musun sen? Okey. Geliyorum o zaman.
Gel.
Tam buradan gözüküyormuş lan.
Yok.
<laughs> Tamam kanka. Heh, gel.
Lastik yakalım.
Kanka yok kanka.
Bana öğret o zaman. En azından bunu parçalayayım.
<laughs> Kanka satılacağı zaman yaparsın. <laughs> Ben sana öğretirim. <laughs> Vereyim mi? Hadi ya. <laughs> O kadar ara gaz verirsen olacağı bu Yağmur senin.
Yavaş.
<laughs> Of, Suzuki'ymiş lan.
Kafayı gördün mü?
Evet. Ben de tam ondan bahsediyordum. Sen mi yaptın lan? <laughs> Ben de arkama bakıyorum. Alkış yapıyorum. Bir şeyler geldiğimiz için. Çok artistik yaptım, istop ettik.
Kız üstüme çıkacak diye korktum.
<laughs>
Vallahi bak.
Gelmeyeyim, gelmeyeyim. İstop ediyorum. <laughs> Sarı. En sevdiğim şey ışık kalkışı, ışık yalnız, ışık kalkışı. Sude R yirmi beş alasa kadar onu böyle deliyim, eğlenelim. <laughs> Burada radar koyuyorlar. Bir de bizim orada var. Şurada bir foto abi.
Hadi bakayım.
Neyse bir vlogu durdurayım da. Evet, fotoğraf molamızın sonuna geldik. <laughs>
Şu var ya, köpekler önümüze çıkarsa ne olur çek.
Oh. <laughs> Kanka o zaman çekebilir miyim bilmiyorum.
Öldür çekersin kanka kesin.
Gitsek bunun içinden gidiliyor mu?
Kanka onu bilmiyorum, bir de yol kötüdür. Devam devam. Şimdi geçebilirsiniz kardeşlerim. Ben tokatı yapayım. Ne yaptı? Onlar kapışmak istiyor da.
Aynen.
Ben onlarla ışıklarda kapıştım ya, yetti onlara o. Evet arkadaşlar, kameramın bu bölümden sonra şarjı bittiği için videomun kapanışını yapamadım. Bu şekilde yapıyorum bugün. Kusura bakmayın. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmenizi bekliyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.